Herkese Viyana'dan merhaba arkadaşlar. <laughs> Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, Viyana'ya geldim bugün. Ee, iki gündür Bratislava'da arkadaşlarla geziyorduk, eğleniyorduk. Ee, videoyu çekemedim. Yani çok vaktim olmadı. Ani bir kararla da hazır Bratislava'ya gelmişken dedim ki Viyana'ya geçeyim. Ee, zaten doksan kilometre oradan bir saat sürüyor. doksan bile değil galiba ya, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle geldim. Sabahın körü. Viyana'dayız. Şöyle biraz etrafı bir tık göstereyim. Çok yol sesi var büyük ihtimalle. Hem buradan mikrofon da bakacağım kendime. Bugün burayı gezeceğiz. İki buçuğa kadar vaktim var. İki buçukta tekrar Bratislava'ya döneceğim. Flixbus'la. Ondan sonra da trene atlayıp üç buçuk dört saat kadar Banska Bystrica'ya, memleketimize <laughs> gideceğiz artık. Öyle arkadaşlar, şimdi kahvaltı edecek yer arıyorum. Google Maps'ten bakıyorum. Umarım güzel bir yer bulacağım. Bir tane e, gittim yere e, hiçbir şey yoktu. Yani sadece kruvasan falan vardı sade. Size hoşuma gitmedi. Güzel bir şeyler arıyorum. Bir sandviç falan. Bakalım, gezelim. Arkadaşlar ben böyle bir şey aldım. Kafe böyle. Bakın burada yapılışını izleyebiliyorsunuz. Burası <laughs> yalnız sekiz euro tuttu. Viyana bir tık daha pahalı Slovakya'dan. Viyana sokaklarını gezmece. <laughs> Hep soğuk günleri buluyorum ya. Ben valla salam bu konuda. Hep ani kararlar. Plansız, programsız. Ucuz bilet buldun mu? Gel. Ya yakın mısın? Hemen uğra. Ya bir plan yap be kardeşim. Böyle gidiyoruz bakalım. Şu anda Belvedere Sanat Galerisi'ne geldim arkadaşlar. Kapıdan geçeceğiz. Yağmur başladı bu arada. Yani şansıma tüküreyim. Yağmur başladı. Montun da kapşonunu çıkarmıştım. Bravo bana. Of, çok iyi duruyor.
Evet dostlar, öbür tarafa geçtim şimdi. Şurayı size göstereceğim. Bayağı güzel duruyor. Zaten herkes fotoğraf çekiyor. Şöyle. Yalnız şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, müzeyi gezemeyeceğim. Çünkü en yakın bileti on bir kırk beşe veriyor. Yine bir bakacağım. Belki bu taraftan falan başka bir seçeneğimiz vardır. Ama on bir kırk beş çok geç. Yani iki saatten fazla var şu anda. Hani sonra gidip gelsem desem bir tık zor olur. Çünkü bayağı bu tarafa doğru Old Town'a gideceğiz. Evet, maalesef müzeye giremedim arkadaşlar. on bir kırk beşi de bekleyemeyeceğim. Bir tık üzücü. Fiyatlarını da bilmiyorum bu arada. Yani öğrenci indirimi vardı tabii ki de. Ee, ben giremedim. Görüyorsunuz şu an tam karşımda katedral var. Ee, Old Town'a doğru gideceğiz. Oraları gezeceğiz. Katedrali görmek istiyorum bayağı bir. Takılacağız biraz. Çok zamanımız yok. dört saatim falan var. dört, yok beş saatim falan var galiba. Tam hesaplamadım. Ondan sonra da uzun bir yolumuz olacak. Ee, olabildiğince gezmeye çalışacağım yani. dört beş saatte Viyana gezilmez tabii ki ama ilk gelişim, ilk gelişime göre yani en azından bir etrafı tanıyayım diyorum. Sonra belki bir daha bir gelme fırsatım olur. Daha detaylı gezmek için. Evet, yağmur da hızlandı. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar böyle bir meydana geldim. Yani baktım internetten bulamadım ne olduğunu. Şurada da Rusça yazıyor her şey. Herhalde Rusça yani ya da Ukrayna bilmiyorum. Böyle bir e, çeşme, fountain. Neydi ya bunun Türkçesi? Türkçesini unuttum. Çeşme galiba. <laughs> Bundan falan var. Yani ne olduğunu bilmiyorum. E, on dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beş yazıyor. Sovyetlerle ilgili bir şey sanırım. Bunu bilen varsa yorumlarda yazarsa sevinirim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bir meydana geldim. Ee, tam arkamda şurada Viyana Müzesi var. Burada da Aziz Charles Kilisesi var. Hatta şöyle göstereyim, arkamda da Christmas Market var şu anda. Ama kapalı. Saat sabah on olduğu için. Christmas Market'i umarım görebilirim ya. Yani bir gibi de olsa bir gezmek istiyorum. Çok pahalı Christmas marketler ama yine de hani gezmek güzel oluyor.
Bakın bu kilise de bayağı havalı. Minare gibi bu. Niye bilmiyorum. İki tane böyle minare gibi yapmışlar. Diğeri restorasyonda. Buraya giriş ücretli mi acaba? Gidip bir bakalım, araştıralım. Çok güzel duruyor. Müzeye de bakacağım. Müze, müze gezmeyi çok seviyorum. Çok pahalı değilse müzeye gireceğiz.
An jenem Tag wird man zu Jerusalem sagen: Fürchte dich nicht, Zion. Lass die Hände nicht sinken. Der Herr, dein Gott, ist in deiner Mitte.
Arkadaşlar ayinden çıktım. <laughs> Bugün pazar ya, pazar olduğunu unuttum. Pazar ayiniymiş. Ee, enteresan bir ortam. Yani sizin için de çektim. İçeriye girip gezemiyorsun. Sadece hani dua için e, girilebiliyor. Sanırım o da pazar günü olduğu için. Enteresan, biraz durdum, dinledim falan böyle, hani müzik falan. Sö- <laughs> müzik söylediler diyeceğim de olmayacak şimdi. Yani ilahi söylediler. Ee, enteresandı ya böyle. Bir değişik hissettim yani. Müzik, yani müziği çok güzel yapıyorlar ya. Bayağı böyle hoş yani. Sonra işte araya giriyor peder. Bir iki vaaz veriyor. Sonra bir daha müzik başlıyor falan. Bir beş on dakika dinledim. Güzeldi. Şimdi müzeyi bir kontrol edeyim. Bakayım girebiliyor muyuz? Biletler ne kadar? Ona göre müzeyi de gezeceğim. Çekebilir miyim bilmiyorum ama. Bakın Sultan Süleyman'ın e, Viyana'nın kapılarına dayanmasını da anlatmışlar burada. Niye böyle bir zırh var bilmiyorum. Ama burada genel hikayeyi anlatıyor. Durdurup okumak isteyen varsa İngilizcesi olan okuyabilir. Evet, burada da arkadaşlar bakın ikinci Viyana kuşatmasından, Osmanlı'nın ikinci Viyana kuşatmasından kalan, e, ele geçirilen silahlar ve e, tüfekler, zırhlar hepsi var. Bakın herhalde bu da yani Osmanlı'ya benziyor ama değil gibi de <laughs> bilemiyorum.
Viyana'nın minyatürünü yapmışlar. Ve bayağı da büyük. Bayağı sokak sokak yapmışlar yani. Bina bina. En üst kısımda Karadeniz şeyi. <laughs> Şaka gibi. Evet dostlar, şu anda müzeden çıktım. Merkeze doğru ilerleyeceğim. Christmas Market'in içinden geçip. Etraf ufaktan hareketlenmeye başladı. Saat on bir civarı oldu. Yani yaklaşık bir saat harcadım gibi bir şey oldu müzede. Ama e, bu Viyana Müzesi'ne mutlaka uğrayın. Ücretsiz bu arada. Yani şey falan bile ücretsiz. Vestiyer falan bile ücretsiz. Çok hoşuma gitti yani. İçerisi falan bayağı güzel. Ee, bayağı milattan önce beş bin beş yüzden başlayıp günümüz Viyana'sına kadar, modern Viyana'ya kadar güzel bir sergi yapmışlar. Ufak ufak çektim. Yasak mıydı değil miydi bilmiyorum. Ee, bir iki böyle peşimde dolaştılar <laughs> ama fotoğraf falan çektim yani. Ee, zaten kısa kısa koyarım oraları. Ee, tavsiye ediyorum kesinlikle buraya gelin. Ya ben zamanım olsa gerçekten müzeleri çok seviyorum. Ee, içeride herhalde bir iki saat falan harcardım ya. Şimdi ben Google Maps'ten bir bakayım, merkeze doğru gidelim. Bakalım daha nereleri gezeceğiz, nereleri göreceğiz. Böyle bir yapı var ama ne olduğunu bilmiyorum. Haritada göremedim. Evet, burası opera binası arkadaşlar. Sokaklar kalabalıklaşmaya başladı. Öğle saati geldi. Arkadaşlar, burası bana nereyi anımsattı biliyor musunuz? Bir tık İstiklal Caddesi'ni anımsattı. Çok kalabalık. Yani tamam İstanbul'dan geliyoruz ama üç aydır Banska Bystrica'da yaşadıktan sonra bu kalabalık aşırı gelmeye başladı. Ben İstanbul'a <laughs> dönünce ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar cannabis shop buldum. Burayı bir inceleyeceğim. Bakayım satılıyor mu gerçekten, nedir? Bildiğim kadarıyla yasal değil ama herhalde farklı. Bak beş liraya spin alıp Arkadaşlar Cannabis Shop'tan çıktım. Adam şey dedi, yani yarı serbest gibi bir şey dedi, anlamadım. Böyle kafa yapıcı şeyler de var. Tadını e, tatmak istiyorsanız şeker gibi de yapmışlar, aromalı. Ben almadım hiçbir şey. E, sonra bir Burger King'e girdim. Bir şeyler atıştırdım. Şimdi caddeden devam ediyoruz. Bir sonraki şeyimiz, hedefimiz katedral. Katedrali göreceğiz. Çok saat, çok zamanım da kalmadı. Şu an bir buçuk saatim falan var. Sonra tren istasyonuna gitmem gerekiyor. E, otobüs istasyonuna, ikisi bir arada. Oraya gitmem gerekiyor. O yüzden görebildiğimizi göreceğiz bakalım. Evet. Katedraldeyiz. Yani videoyu kapattım. beş dakika sonra, beş dakika sürmedi bile. Direkt katedrale vardık. İnanılmaz kalabalık. Herkes fotoğraf çekiliyor. Çok iyi duruyor ya. Patatesten bir şey böyle waffle gibi yapmışlar ama değişik. Evet, böyle çorba veriyorlar ekmeğin içinde. Bratislava'daki gibi aslında ama direkt ekmeğin içinde veriyor bunlar. Ben de burası, bu sokak, Bazilika'nın yanı neden bok kokuyor, at boku kokuyor diyordum, <laughs> tezek kokuyor diyordum. Atlardan dolayıymış. Abi iğrenç kokuyor ya. Ya tamam turistlik falan da yani şu koku insanlara çektirilir mi ya? Sırf aptal bir at şeyi için yani. Gezisi için bir şey yaptıkları da yok. İğrenç kokuyor valla. Dostlar çok güzel bir yoldan geliyorum şu anda. Sağ tarafta büyük bir park var. Ee, haritadan baktım ama oraya gidemeyeceğim. Çok zamanım yok. Bu şekilde. Şu karşıdaki A V M'ye gideceğim. Bir şeyler bakmam lazım. Öyle. Çok da gezemedik ya. Zaman olmadığı için. Bir de hava da çok soğuk. Açıkçası yani bayağı bir dondum. Ya arkadaşlar Avrupa bitmiş bitmiş. A V M'de açık mağaza yok ya. Ya tren istasyonunun dibine yapmışlar. Girdim. Mağazaların yarısından çoğu kapalı. Büyük ihtimalle bugün pazar diye. Ya ben İstanbul'da falan hiç görmedim yani. Pazar günü A V M'de mağazanın kapalı olduğunu. Saçma sapan işler ya. Avrupa Avrupa bunlar yalan. <laughs> Türkiye cennet cennet. <laughs> Yok yani adamlar dinleniyor tabii. Para şey olunca, para sıkıntısı olmayınca kafalarına göre kapatabiliyorlar. Şimdi e, başka bir A V M buldum. Galeriya. Ona gidiyorum, ona yürüyorum. bir nokta iki kilometre falan diyordu. Oradan da zaten giderek tren istasyonuna da yaklaşıyorum. Ufak ufak. Ee, iyi olacak benim için. Uf, hava biraz daha güzel oldu. Sabahtan beri buz gibiydi. Ya en azından bu kısım esmiyor çok fazla. Ama sırtım inanılmaz ağrıdı. Bütün gün sırt çantasıyla gezdim. Bir de bak gözüküyor mu bilmiyorum. iki litrelik su taşıyorum. Ya iki litre yok içinde de. <laughs> Yine de bir litre var yani. Uf, sırtım çok ağrıdı sabahtan beri taşıdığım için. Uf, öyle işte arkadaşlar ya. Vallahi canım sıkıldı burada. Türk, Türk sesleri duyuyorum. Bir iki tane Türk duyuyorum. Ama daha kimseyle konuşmadım. Türksüzlükten. <laughs> Ee, Türkçe konuşamıyoruz ya. Ben de böyle size anlatıyorum işte. Ne var ne yok. Sizde ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Arkadaşlar şaka maka bütün mağazalar kapalı ya. Bakın D M bile kapalı. Karşıya bakıyorsun, bak karşıdaki giyim mağazaları kapalı. Harbiden pazar diye herkes kapatmış lan. Abi üf, bilmiyorum ya, bana çok tuhaf geliyor bu durum. Yani İ-, İstanbul'da ben böyle bir şey hiç görmedim. Ya tabii yani İstanbul'la Viyana karşılaştırılmaz tabii ki ama hediyelik dükkanı galiba o bile kapalı. Vallahi ışık yanıyor ama insan yok gibi içinde. Sokaklar bu şekilde. Crazy Butcher. Çılgın kasap. Çılgın <laughs> kasap bile kapalı ha. Bir şey değil mi? Sadece şov ışığı açık yani. Bilmiyorum. Çok enteresan. İnsanları da çok çekmek istemiyorum ama sokakları da size göstermek istiyorum. Bakın. Karşıdaki giyim dükkanları, berber, hepsi kapalı. <laughs> Şaka gibi ya. İstanbul'un gözünü seveyim ya. Arkadaşlar vallahi ben bu şehri anlamış değilim. Bir dakika, çok sallanıyor kamera. Kolum artık yoruldu. Burası da kapalı. Bu A V M de kapalı. Zaten çok küçük bir yermiş. Fotoğraftaki gibi değil. İleride bir tane var, o da kapalı. Hepsi pazartesi açılıyor. Pazar diye A V M'ler kapalı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan asıl pazar açık olması lazım. A V M bu. İnsanlar nereye gidecek? Her dükkan kapalı zaten. Ee, şimdi ben tren istasyonuna doğru yürüyorum. Açıkçası yani otobüs biletiyle falan uğraşmak istemedim. Bir de zaten bugün üç dört saatliğine beş saatliğine geldiğim için ona para da vermek istemedim. Bugün bayağı bir yürüdüm. Bayağı bir kilometre yaptım. Şimdi oraya da bir yarım saat yürüme gösteriyor. iki kilometre. Ee, yavaş yavaş yürüyeceğim. Eğer ki, e, güzel bir yer görürsem, en azından bir iki mağaza bir şey görürsem onlara bakmayı <laughs> planlıyorum.
Onun dışında yürüyeceğiz yani bugün. İleride bir cannabis shop daha var. Bunlar <laughs> ne ayak ya? Bunlar ne iş ya? Neyse. Bir dahaki kısımda görüşürüz. Nerede açarım <laughs> bilmiyorum videoyu. Arkadaşlar ne oluyor lan bu? Ne çabuk geçti yanımda. Size yani şakasız Viyana'nın suburblerini gezdiriyorum. Ee, suburb neydi ya? La oğlum Türkçe unutuyorum. <laughs> Ee, yani dış dış kısımları diyeyim. Dış kısımlarını görüyorsunuz. Bayağı arka sokaklardan yürüyorum yani. Değişik değişik yapılar falan var. Değişik sokaklar var. Aa, Turkish tea. <laughs> Evet, burası bir tık daha sessiz. Ee, benim sesim daha net çıkar. Yani bakın gördüğünüz değişik böyle, nasıl diyeyim yani, daha insanların daha çok yaşadığı kısımları görmüş oluyoruz Old Town'dan ziyade. Ve şakasız bütün marketler, bütün e, shoplar, işte dükkanlar hepsi kapalı arkadaşlar. Hepsi kapalı. Ya şöyle söyleyeyim, Billa var ya, Billa market. O bile kapalı. Ben anlamıyorum <laughs> yani bunlar nasıl, ne yapıyor? Bakıyorum hepsi pazartesi yedi buçukta açılacak diyor. Enteresan bir şey. Yani şimdi ben yemek bir şey alacak olsam nereden alacağım abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse. Hala on beş dakika yolum var. <laughs>